Değerli dostlar, tarihçiler İsa'nın doğumunu milat olarak, yani sıfır noktası olarak alır ve tarihi İsa'dan önce ve İsa'dan sonra olarak tarif ederler. Bir başka deyişle Hristiyanlığın doğuşu tarihi değerlendirmelerde bir çıkış noktasıdır. Tıpkı bin dört yüz elli üçte Fatih'in İstanbul'u fethi ile ortaya İstanbul'un fethi ile Orta Çağ diye tarif edilen bir dönemin kapanıp yeni çağın başlamasını tarif başlamasının tarif edilmesi gibi. bin dört yüz elli üç aynı zamanda Avrupa'da aydınlanma çağının da başlamasına vesile olan bir tarih. Bunun için tarihçiler tarafından yeni bir dönemin başlangıcı olarak da aynı şekilde tarif edilirler. Hristiyanlık başlangıçta bir isyan hareketi gibi başlamıştır. Yani kendisini müesses nizamdan, yani var olan yönetim anlayışından gizleyerek ölümcül baskılara maruz kalmasına rağmen varlığını sürdürmeye çalışmıştır. Özellikle milattan sonra altmış dörtlü yıllarda Roma İmparatoru Neron'un yoğun baskılarının zulme dönüştüğü bilinir. Neron, hani şu Roma'yı yakması ile meşhur imparator. Altı gün süren yangınla bütün Roma'yı kül eden, sonra da suçu Hristiyanlara atarak onları idam eden Neron. Ondan bahsediyoruz. Birçoğunuz Kapadokya'yı bilir. Oradaki yeraltı şehirleri Neron'un şerrinden korunmak için Hristiyanların yarattıkları sığınaklar olarak bilinir. Bütün tek tanrılı dinlerde olduğu gibi Hristiyanlıkta başlangıçta çok çileli bir sürecin sonunda toplumsal kabul görmüş bir inanç sistemidir. Başlangıçta uğranılan bu baskı ve zulüm, Hristiyan inanç sistemini korumak ve yaygınlaştırmak için kendisine bir yönetici ruhban sınıfı oluşturmuş ve bu sınıf zaman içinde o kadar güçlenmiş ki skolastik bir anlayışın, yani Allah adına karar veren ve cezalandıran dinsel otoriteye kesin bağlılık anlamına gelen bir anlayışın etkisine girmiş. Skolastik düşünce dogmatiktir. Kesin doğrulardır yani. Sorgulamaya ve eleştiriye kapalıdır. Tabii bu durum giderek ve doğal olarak yeni akım bir toplumsal baskı ve zulme dönüşmüş ve meşhur Engizisyon işkence mahkemeleri ile de zirveye ulaşmış. Bilimin ve insanlığın gelişimine de en büyük takoz haline gelmiş.
Bu dönemi anlatan en bilindik anekdotlardan biri o meşhur Galileo'nun Engizisyon Mahkemesi'nde işkence tehdidi altında e, dünya güneşin etrafında dönüyor tezi var ya, hani dünya dönüyor güneşin etrafında diyor adam. Eğer bundan vazgeçersen diyor Engizisyon Mahkemesi papazları, seni affedeceğiz diyorlar. O da bakıyor papuç bağlı, e peki o zaman diyor dünya dönmüyor diyor. <laughs> Ama mahkemeden çıkınca yanındakilere ama dünya yine de dönüyor diyor. Bu anekdot o dönemi anlatan en iyi anekdotlardan biridir sanırım. Katolik Kilisesi'nin bu zulüm dönemi Fatih'in İstanbul'u fethetmesiyle Müslümanlığın ayak seslerinin Roma'dan duyulması sonucunu doğurdu. Bu da bin beş yüz on yedide Papaz Martin Luther bu skolastik e, Katolik anlayışının karşısına yeni tezler sunarak dinde reform hareketinin başlamasını sağladı. Yani bir çeşit ihtilal yaptı desek yanlış tanımlama yapmış olmayız sanırım. Bu reform hareketi bilim, sanat ve toplumsal yaşamda Rönesans diye adlandırılan bir sürecin, bir aydınlanma sürecini de ateşledi. Tekrar başa dönecek olursak eğer, Hristiyanlık inanç sistemi bu evrimi bin beş yüz yılda tamamladı. İsa'nın doğuşu başlangıç, bin beş yüz on yedi işte bu Martin Luther, yani bin beş yüz yıl civarında bir rakama, yıla e, tekabül ediyor bu evrim. Gelelim Müslümanlığa. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in peygamber olarak Allah tarafından görevlendirilmesi, yani Hira mağarasında ilk vahyin gelmesi milattan sonra altı yüz kırk. Bu yıla tarihleniyor. Yani Hazreti İsa'dan altı yüz kırk yıl sonra. Allah'ın İslam'dan önce gönderdiği Hristiyanlığın bin beş yıl, bin beş yüz yıllık evrim sürecini Müslümanlığa simüle edersek eğer, yani benzeştirirsek, iki bin yüz kırk yılına ulaşıyoruz. Yani altı yüz kırk artı bin beş yüz dediğimiz zaman iki bin yüz kırk yılına ulaşıyoruz. Bugün iki bin yirmi beş yılında olduğumuzu düşünürsek eğer, Müslümanlığı özünden kopartarak yozlaştıran, Allah ile kul arasına girerek Allah adına bir takım kararlar veren yapıların oluştuğu bir gerçek olarak karşımızda durmaktadır. Allah'ı istismar ederek, baskı ile ve zulmederek toplumları yönetmeye çalışan anlayışlar karşısındaki mazlumlar sonunda Engizisyonu da yok edecek formülleri üretiyorlar. Tarih buna, bunu bize anlatıyor.
Müslümanlığı bir baskı dinine dönüştürmeye çalışan ve günümüzde ne yazık ki çok etkin olan bu anlayışların da ihtiyaç duyduğu bir reforma kavuşması için her ne kadar yaklaşık bir yüzyıla kadar yüzyıla daha ihtiyaç varsa da, öyle görünüyorsa da moralimizi bozmayalım. İçinde bulunduğumuz iletişim ve teknoloji çağında bu reform sürecinin çok daha kısa bir zaman diliminde gerçekleşeceğine dair işaretler de yok değil. Evet, bugünlük bu kadar sevgili dostlar. Bir başka videoda, bir başka konuyla ve aydınlık günlerde tekrar buluşmak umuduyla sevgiyle kalın. Ama ümitsiz kalmayın. Hoşça kalın.